Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Trendyol indirimlerinden almış olduğum böyle bir halım var. Bunu balkonumda kullanacağım. Onu göstermek istiyorum. Ölçüleri 120'ye 183 metrekare diye geçiyor. Fiyatı ise 114 lira 70 kuruş. Böyle halı, perde, kilim indirimlerinden almıştım ben bunu. Ramazan bayramından önce almıştım ama fakat daha yeni teslim edildi. Şimdi onu sizlerle paylaşacağım. Makasım var. Şimdi makasımla bir açayım. Şöyle paketlenmiş halinde sizlere göstereyim. Bakın böyle. Böyle sadece poşete sarılmış bir şekilde geldi. Aldığım ürünü de bu şekilde görebiliyorum bakın. Dediğim gibi bunu ben balkonumda kullanmak için almıştım. Şöyle poşetinden çıkardım. Ben telefonu sol elimle tutuyorum. Sol elimle de makası tuttuğum için ikisini aynı anda yapamıyorum. O yüzden böyle açtım. Şöyle de bir bakın sarmışlar. Onu da keselim. Şöyle. Halının şöyle taban kısmını da sizlere göstereyim. Bakın. Balkonumda bir de böyle limon desenli kullandığım bir halı var. Onun da taban kısmı bu şekildeydi. Bakın. Şöyle serelim bakalım. Evet, salonumdaki halımın üzerine serdim ben şu anda. Bakın görüntüsü bu şekilde. Gerçekten çok beğendim. Balkondaki mobilyalarım için kaktüs desenli kırlentler ve runnerlar da almıştım. Onlara aynı şekilde bunu da kaktüslü şekilde aldım. Onlara uysun diye. İnşallah balkonumda da çok güzel olur. Böyle desenleri gerçekten çok canlı. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Böyle makinede yıkanabilen halılardan. Balkonumda kullandığım bu tür bir halım daha mevcut. Limon desenli. Onu sürekli zaten makinede yıkıyorum. Herhangi bir sorun olmuyor. Makineden çıktıktan sonra kurutup tekrar serebiliyorum.
Evet, devamında da balkonuma serip sizlerle paylaşacağım. Bir de sizlere balkonumda göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde aldığım halıyı balkonuma serdim. Şöyle göstereyim bakın. Bu tarafta çiçeklerim var. Böyle balkonuma çok yakıştı. Hoşça kalın.